Gelin dostlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kahretsin geldi. Bugün sizlerle beraber savaştayım, kusura bakmayın bu arada. Bugün bir anı anlatacağım öncelikle size. Benim dedemin dedesinin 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 dede... En iyisi ben Ali Cabbar diyeyim. Evet. Hemen başlayalım arkadaşlar hikayemize. Bir zamanlar Ali Cabbar diye biri varmış. Tabii çok iyi biriymiş. Ali Cabbar çok iyi savaşır, çok iyi ateş edermiş. Ali Cabbar'ım benim ya, dedem benim. Ali Cabbar mermilerden çok iyi kaçarmış. Hiç değmezmiş Ali Cabbar. Çok iyiymiş Ali Cabbar, hiç ölmezmiş bile. Ali Cabbar sonra düşmanları Ali Cabbar'ın mermisini gördüğünde ona hemen değermiş ya, düşünün böyle. Bu kadar asaletli bir adammış Fatih Sultan Mehmet'ten bile. Ali Cabbar artık çok kötü yara almış. Gitmesi gerekmiş. Tam kaçarken karşına biri çıkmış. Arkanda biri var Ali Cabbar. Baksana.
Bebas bayar. Aku lagi cari mama-mama muda buat kasih uang sejuta.
Cabbar. Saygı ve minnetle anıyoruz O7 diyelim biz. Ali Cabbar ölüyor.
Ne ateş var ne de duman ama çokça alevler yanar Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Abi yemek nasıl olmuş? Senin yapacağın yemek. Lay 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 lay. Bugün çok
Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
çok iyi bir dünya.
Baban derhaldır tanı.
Ali Cabbar. Abi sen klip çekiyoruz ya şurada, Allah Allah. Çekiyorum. İlk defa mı? Galiba ilk defa değil. Evet. Galiba az önce sesi biraz yüksekti. Evet arkadaşlar, yüzümle video çekiyorum. Ekip bugün yok. Neden ben de bilmiyorum ki.
Finish them quickly.
Evet, bugün onlardan intikamımızı alacağız arkadaşlar. Bugün yüzümle video çekmek ne değişik la.
Neyse arkadaşlar, öyle ısınıyoruz şu anda. Olabilir değil mi? Olabilir yani arkadaşlar. Bunlar normal şeyler yani. Gözüme güneş mi geliyor yoksa benim? Birini öldürdüm. Galiba birini öldürdüm ben ya. Kazanan benim arkadaşlar. Bunlar yalan arkadaşlar. Kapatın. Kamerayı kapatın ben. Neyse. Plajda yapalım. Evet. Video yaklaşık bir 10 dakika olur arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. 7 dakika. Evet, az önceki izledikleriniz gerçek değildi. Az önce bir fragman yapayım dedim arkadaşlar. Yani olabilir ya, üstüme gelmeyin.
They are stupid to think they will win.
Oo, başladık. Mükemmel bir silahım var. CSGO'ya benziyor arkadaşlar minnacık. Hatta hiç benzemiyor. Oo, çok güzel. En son yüzümle video çektiğimde galiba doğmamıştım. Hayır ya, bir iki yıl önce kanalı başladığımda Roblox Squid Game çekmiştim arkadaşlar. Bir de şeyle çekiyorum işte, yarışmalarımı da çekiyorum. O yani. O çok heyecanlıyız. Hadi arkadaşlar. Kazanacağız. Evet. Galiba yüzümü göremiyorsunuz. Lan. Lan abi. Evet arkadaşlar. Çok heyecanlıyız. Artık proyum arkadaşlar ya. Hepsini böyle ağlatacağım. Allah kahretsin. Herkes hata yapar arkadaşlar. Yalan mı? Yalan mı lan? Oo, işte benim silahım geldi aga. Bu silah var ya. Birinci oluruz. Öleyim. Twerk atacağım. Nasıl öyle bir şey yapacağım. Evet. Gigo. Ben de Igo. Bana biraz edit yapın ya. Lan bir üzüleyim, durun lan. Arkadaşlar artık pro olmanın vakti gelmedi mi? Evet. Asla öyle bir şey yapamayacağım. Evet artık Niyazi sen kendini topla. Ben en iyisiyim arkadaşlar. Abone olup like atarsanız şu anda çok iyi oynayacağım arkadaşlar. Cidden ciddiyim. Evet, abone olup like atın arkadaşlar. Hızlı olun. Çok hızlı olun arkadaşlar. Abone olup like atmalısınız. Yoksa olmayacak maalesef.
Abone olup like atmalısınız. Hemen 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 hemen. <laughs> Öyle primciler var, gıcık oluyorum ya. Hemen arkadaşlar abone olup like atın. Ve orada bir tane zil var, ona basacaksınız ona. Yes! Bir kişiyi de öldürdüm. Buranın simgesi. Buranın simgesi. Gördünüz mü abinizi? Siz alın o kili. Sıkıyorsa. Evet arkadaşlar, bugün sizlere taktik vereceğim. Arkadaşlar yapmanız gereken sürekli zıplamak. Sürekli böyle benim gibi zıplayacaksınız arkadaşlar. Tam zamanı geldiğinde de ateş edeceksiniz. Evet, tam zamanı geldi. Benden taktik alan net NPC'dir abi, sakın kanmayın. Ya da ben mi NPC'yim acaba? Arkadaşlar birimizden biri NPC'yiz. Öleceksiniz. O T M T H. Kulaklığım kırıldı. Başım dönüyor. Harita ismine bak. Harita ismine bak hocam. Hocam. Evet. Artık iyi oynayacağız arkadaşlar. Yeter yani. Tamam, dalga geçtik, güldük, yeter yani arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Finish them quickly.
Tamam, artık tabancamızı aldık. Tamam. Yargıyı da açacağız artık değil mi? Artık heyecanlı bir şeyler yapmalıyım. Elimde ne var? Elimde arkadaşlar orada troll face gördüm. Troll face kafalı adam. Abi abi abi. Galiba birini öldürdüm ben. Abi. Abi vallahi yapmayın ya. O. Seninle benim aramda büyük bir fark var. Evet arkadaşlar, gidiyorum şu anda. Yolumu buldum. Ankara İstanbul gibi. Gidiyorum, mükemmelim. Evet, inanılmazım. Evet şu anda. Oo, bir kaza oldu. Kaza her zaman motorcu haklıdır. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Henüz. Şu anda en noob benim arkadaşlar. Ama noob değilim yani. Opsiyonel. Abi ne güzel denize düşecektik. Neden öyle yaptın şimdi? Psikolojimi bozdu. Denizi görecektik. Ben denize atlıyorum. Lan denize... Biz uçuyoruz mu, denizde miyiz? Gem uçak galiba bunun adı. Gem uçak. Hani gem hani ya, Allah kimse espri açıklatmasın.
Evet, bir kişi öldürdük sadece. Artık pro olmanın vakti gelmedi mi? Aha. Hop. Kaptım topama. Hop. Evet, aşağıda deprem oldu. Oo. Lan ben uçuyorum. Tüfekle ateş ederek uçuyorum. Bu bana bir şey hatırlattı. <laughs> Ama ne hatırlattığını söylemem sana. Abone olursanız hemen söyleyin. Adam bir sıkıyor böyle. Evet. Kardeşim beni koruyun, koru koru. Beni koruyun. Adam iki kill aynı anda aldı ya. Bir saniye. Bundan sonra yüzümle video gelsin mi? Arada sırada gelecek arkadaşlar. Çünkü çok yüzümle video atmıyorum. Değişiklik oldu sizin de. Aslında olmadı. Bana yalan söylüyorsunuz. <laughs> Allah belanızı versin. Vermesin arkadaşlar, tamam. Ben orada ne yaptım az önce? Lan ben ne yapıyorum? Alfa'nın twerk'ünü yapıyorum az önce. Rastgele sıkıyorum. Biz kazanacağız. Hadi kazanalım. Oo. Çok iyi. <laughs> Güzel. Gördünüz mü abinizi? Abiniz birinci, bak şuradakilerdeyiz. Ben videoyu bitireyim acaba? Çok saçma, kötü bir video oldu. Evet. Ve artık arkadaşlar bir kill aldığımda bitiriyorum videoyu.
They are stupid to think they will win.
Bir kill aldığımda artık görüşürüz diyorum. Evet. İnanılmazım. Ve o bir kill asla gelmedi. Görüşürüz.